Dinlendirici gözlükler göze iyi gelir mi? Dinlendirici gözlük kullanıyorum, çok rahat ediyorum. Dinlendirici gözlük diye bir gözlük yoktur. Sonuçta dinlenmek istiyorsanız gözlerinizi kapatırsınız, uyur pozisyona geçersiniz ve gözleriniz dinlenir. Peki dinlendirici gözlük adı altında olan gözlüklerin anlamı nedir? Eğer çok uzun süre ekrana bakıyorsanız ve gözünüzde herhangi bir kırma kusuru yoksa, ekranın parlak ışığını kırmak için bazı filtre içeren özel gözlükler verilebilir. Bu aynı zamanda ortamda klima ya da kalorifer çalışması durumunda aşırı kurumayı engellediği için hem gözün nem oranını dengeler hem de aşırı bir gözyaşı buharlaşmasını engellemiş olarak gözün nemli kalmasını ve sağlıklı olmasını sağlayabilir. Ama bunlara dinlendirici gözlük olarak numaralı bir gözlük değil, numarasız ve sadece filtreli gözlükler olarak değerlendirmek gerekir. Ayrıca gece araç kullananlarda far ışıklarının ya da karşıdan gelen ışıkların kişiyi rahatsız etmesini engellemek için polarize sürüş gözlükleri vardır. Bunların amacı da gece sürüş konforunu sağlamaktır. Numaralı olmak zorunda değildir. Bunun dışında halk arasında söylenen gibi dinlendirici gözlük diye bir şey söz konusu değildir.